Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
Our cameras on one man.
Bugün BSM Trophy 3.
He's been in stunning form. Goals for fun.
turunda Port Vale'le karşılaşacağız.
Hello, good evening to you wherever you are.
Oyuncular yerlerini aldı. İlk düdüğü bekliyoruz artık.
The first piece of news to bring you is the fact that the heavens have opened. A rainy night here.
Duckers'la başlıyoruz maça.
My name is Derek Ray.
Başarılar Salford City. Bu maçı kazanırsak kupada çeyrek finalde olacağız.
Sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Stuart Robson.
Some of those players around him, that's for sure.
Wega Watt'a bıraktı. Watt pası Duckers'a.
Could be.
Şahane bir pas. Duckers Wega'ya.
Great challenge, but wonderful chance.
Wega tekrar. Wega vurdu. 1-0 oluyor.
Cass.
Wega güzel aldı topu. Hendry'e kazandırdı.
Incisive pass.
Hendry ilerliyor şimdi.
Now, will they do it from here?
Hendry şutunu çekti. Şahane bir gol. 66. dakikada 2-0 oluyor.
Never stop believing, and now they
Gollum Hendry.
Here's the
sense victory.
Topla ilk buluşmasında muazzam bir gol Gollum Hendry'den.
goal again, and it's a great ball to put him through. Good vision to set up the chance, and his movement's so clever.
Sol ayağıyla
Once he gets onto it, there's only one thought in his head: smash it as hard as possible.
20 minutes to go.
Wega bekletmeden pasını verdi.
Promising looking ball.
Garabet, Watson, Wega, Wega, Hendry, Hendry, korner.
Very opportunity here. Really Vega.
Wega, Wega güzel sıyrıldı.
Making considerable progress with the ball.
Wega ilerliyor. Wega ilerliyor.
Could be.
Wega Hendry'e. Hendry 3-0 oluyor. Dakika 84.
Victory more or less guaranteed now.
Gollum Hendry. Ve maçın son düdüğü çalıyor.
There's the final whistle. The travelling fans full of the joys because they are.
Salford City 3 golle adını çeyrek finale yazdırıyor. Tekrar sana güle güle Port Vale.
Well, there is never in doubt, was it? They can.
One man, the focus of attention.
Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugün sahamız Town Park'ta ligin ikincisi Portsmouth'u ağırlayacağız.
He scored 4 in his last 3. What will he produce today?
Aramızda 6 puan fark var. Puan farkını 9'a çıkartmak istiyoruz.
Hello, everyone. You know, some footballers enjoy a rainy day.
Evet, oyuncular sahada yerlerini aldılar. İlk düdük geldi ve Portsmouth maça başlıyor.
Not sure fans always feel that way, but an exciting match in prospect nonetheless.
Başarılar Salford City. Hedef 3 puan.
I'm Derek Ray, and joining me to provide expert analysis is Stuart Robson.
Wega güzel aldı topu. Wega Hendry.
And coming up for you very shortly, live action from League One.
Hendry Billy'nin önüne bıraktı.
What might we see today, Stuart?
Billy Wega'ya. Wega vurdu.
Oh, could be.
1-0 oldu 3. dakikada.
An early boost for them. The first goal of the game.
Erken bir gol buluyoruz.
They're off and running.
Billy böyle bıraktı.
Well, just look at his movement. He knows exactly how to find space, and it's also a tidy finish.
Wega kaleciden önceki hamlesiyle topu filelere gönderiyor Mr.
That's a nice goal.
Wega.
And they are making good use of home advantage.
Şimdi Wega.
Still a bit of work to do, though.
Wega Watt'a bıraktı. Watt'tan Watson.
Stuart, your thoughts on what you've seen?
Well, it's been a tight game so far, but
Watson'dan Hendry. Hendry dönüp vurdu. Kaleci uzaklaştırıyor topu.
Can they put it away?
Billy Wega'ya.
Surely.
Wega vurdu.
Oh, he's found the net.
2-0 oldu. Dakika 43.
And that increases the advantage to 2.
Mr. Wega ile 2-0 öne geçiyoruz.
Just what they wanted and just what they deserved.
Gol tekrar ekranlarınızda.
well, here it is again. It was a good finish, but the keeper has to do better at his near post.
Billy son anda tuttu topu Wega'ya.
He was beaten far too easily on that occasion.
Wega sol ayağıyla kalecinin kapattığı köşeden ağlarla buluşturuyor topu.
2-0. Rakibimiz değilsin Portsmouth, kusura bakma.
So back underway with the scoreline standing at 2-0.
Wega aldı topu. Hendry de aldı topu.
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
Güzel bir pas. Wega bir şut denemesi, direkten döndü.
He takes it on! And he struck the post.
Şahane bir şut Wega'dan, direkten dönüyor.
A time for cool heads. The first half here comes to an end.
Ve ilk yarının sonucu Salford City 2, Portsmouth 0. Hendry Billy'e. Billy Hendry'e döndü.
Could cross it in here. Trying it back. Got to it easily, the keeper.
Hendry vurdu. Kaleci için kolay bir top. White içeriye ortaladı.
And whipped into the box.
Savunmamız uzaklaştırıyor.
A very effective clearance.
Wega.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Wega Hendry'e bıraktı topu. Hendry önünde kocaman bir boşluk. Kaleciyle karşı karşıya. Gollum Hendry. Gollum Hendry. Çok rahat bir gol.
Were any remaining doubt, that will settle the issue.
3-0 oluyor dakika 83. Tertemiz bir gol Gollum Hendry.
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick, and it's a good run, matched by a very cool finish.
Tekrar izliyoruz golü. Hendry böyle kaleciyle karşı karşıya kaldı. Çok rahat bir vuruş. Yerden yavaş yavaş filelerle buluşuyor.
What a great goal that is.
3-0. MrWega çıkıyor yerine Enmai oyunda. Saidi Vera'ya.
Vera.
Vera Saidi'ye. Saidi aşağı, White'ın önüne güzel bir pas.
Showing fine vision.
White ceza sahasına sıfıra indi.
Well, a poor effort from a difficult angle, Stuart.
Ortası. Orta şut karışımı ne yaptığı belli değil.
Well, he took the wrong decision there.
Taraftara gönderiyor topu. Ve maçın son düdüğü çalıyor.
And there goes the final whistle. Some fans are going to be happy about this outcome.
Salford City 3, Portsmouth 0. Puan farkını yükseltiyoruz.
Sure who would win this, but that was a great display.
3 golle 3 puanı alıyoruz.
Once again, they treat fans to some really good open attacking football.
Tebrikler Salford City. Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
A special atmosphere and a grand occasion.
Carabao Cup yarı finalinde ilk maçında Tottenham'ı 3-0'la geçmiştik.
One the players and the tension days leading up to this fixture.
İkinci maçta sahamızda ağırlıyoruz.
But now the and the football must stay. And good evening on what is a perfect night for football.
Ve ilk düdük çaldı.
The floodlights shining down on the players field.
Hendry ile maça başlıyoruz.
And in this tactical setup, they have just the one player in attack.
Wega Hendry'e. Hendry sol tarafa doğru McLennan'e. McLennan ceza sahasına girdi. Şutu üstten dışarıya gidiyor.
A really powerful effort, but
Alvarez sol tarafta Son'u gördü.
Son.
Son önünde boşluk var. Ceza sahasına girdi. Son'un şutu tribünlere yolluyor.
Well, he tried to put everything into the shot, but couldn't get.
Hep böyle vurun. Çok güzel şutlar bunlar. Tebrikler.
Yeah.
McLennan içeriye ortaladı.
Crossing possibilities.
Savunma uzaklaştırıyor.
Able to clear the danger, at least for now.
Şimdi Watson. Watson şutu.
Electing to shoot, and a little too close.
Kaleci Victor Eisenberg.
And now Sanchez.
Sanchez. Sanchez. Kulusevski.
And on to Kulusevski.
Kulusevski sağ kanattan içeriye döndü.
And angling it back.
Bir şut denemesi üstten dışarıya gidiyor.
Just leaning back a bit and over the bar.
Wega rakibinden sıyrıldı. Wega süratle ilerliyor.
Well, a really good one.
Wega Hendry'e bıraktı. Hendry vurdu üstten dışarıya.
It's a long way off target, you've got to say.
Ama hakem faul verdi ve sarı kart çıkıyor.
And now that play has stopped, the referee can administer the booking.
Mikey sarı kartı görüyor.
Wega'ya sert müdahalesi.
Confirmed, Spurs have got their man, Stuart.
Alvarez sol kanada Son'a döndü.
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two, and he seems to have a bright future ahead of him.
Sondan Gurtskaka tekrar Son. İçeriye ortaladı. Bir vole 1-0.
Wonderful chance. It's out of the top drawer. Who could do better than that?
Güzel bir gol attılar. 57. dakikada 1-0 oldu.
Well, as you can see, they don't come much better than this. It's a goal of the highest quality.
Son böyle ortalıyor.
Wonderful piece of skill.
Gerçekten yani şapka çıkarılacak bir gol. Diyecek bir şey yok.
Well, he's so frustrated.
And now Sanchez. Oh, he's through here.
Alvarez'in pası Sanchez. Sanchez vurdu.
And a fierce effort, but not accurate.
Üstten dışarıya gitti. McLennan indirdi topu. Garabet. Wega'nın koşu yoluna doğru.
Promising pass.
Wega güzel aldı topu. Wega. Wega yerden Hendry'e. Savunma girdi araya.
And so it will be a corner.
Korner. Wessel. McLennan. Hendry.
The crowd encouraging him to take it on.
Hendry. Hendry.
He'll be disappointed if he didn't take that one cleanly.
Zayıf bir şut. Kaleci Dorio'nun kucağında kalıyor. Son.
Alvarez.
Alvarez'e. Sol kanattan Davis.
Davies.
Son.
Son.
Son'un zayıf şutu.
Could be up for grabs.
Kaleci Selvi başarılı. Uzaklaştırın şunu amına koyayım, orada oynaşmayın.
Defensive resilience there.
Ot'tan Wega. Wega'dan Hendry. Henry'den Mallan. Mallan kaleye vurdu.
Well, really rifling that one in.
Yandan dışarıya.
On the injury situation from our man pitch side, Jeff Shreves.
Alvarez. Son.
Jeff.
Son sol kanatta Davis'e döndü.
There seems to be a slight problem with his car, but he hasn't asked to come off yet.
Davis sol kanattan geliyor.
Cheers, Jeff.
Davis.
And the keeper more than equal to it.
Selvi başarılı. Korner. Wega oyundan alındı bu dakikada.
They will now make use of their substitute bench.
Dakika 88.
He's driven in the corner.
Orta geldi.
Oh, disappointing clearance.
Kalecileri de burada. Uzaklaştırıyoruz topu. Wilson'dan Porro. 3 dakikalık bir oynanmamış zaman. Porro sağ kanattan Son'a.
Son.
Son'dan Alvarez. Alvarez vurdurmadık. Güzel. Güzel. Top bizde ve maçın son düdüğü çalıyor.
And the referee's whistle. The home fans are thrilled because they can now book their ticket for the final.
Tottenham 1, Salford City 0. Üst turdayız.
Well, dare to dream, Derek.
Üst turdayız. Yenildik ama üst turdayız.
No one thought they'd get this far. No one gave them a chance.
Tebrikler Salford City.
But they're now just 90 minutes away from...
The man to watch.
Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
3 goals in his last 3 matches, and you can't tell the form.
Bugün FA Cup 4. turunda evimizde Liverpool'u ağırlıyoruz. Oyuncular sahaya çıkıyorlar.
And welcome to a game that really should have pulses racing.
Evet, futbolcular sahadaki yerini aldı. İlk düdük geldi.
Every reason to believe this will be enthralling.
Henry'nin vuruşuyla ilk yarıya başlıyoruz. Başarılar Salford City.
I'm Derek Ray, and with me on the oldest cup competition of them all, the FA Cup.
Vega'dan Makaleyni. Makaleyni'den Wega. Wega ilerliyor.
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
Wega.
Well, what an occasion this is for the home side.
Wega ortayı kesti.
And it...
Willy'nin şutu yandan dışarıya gitti.
Oh, he's missed, but by a minuscule margin.
Well, he couldn't have made better contact than that.
His technique.
Here.
Well, he's been brought to the club to add some much-needed firepower.
Bolton pasını çıkartamadı.
So hopefully he can open his account today.
Bot'tan Henry.
He needs to get off to a good start here.
Henry Billy'e. Billy yara yedik. Henry şutunu çekti. Yandan dışarıya gidiyor.
Just narrowly wide in the end.
Wega kullanıyor köşe vuruşunu. Bir kafa
Nodded it over.
Well, he was more determined than his marker, but he just...
Boder'den dışarıya gitti.
Well, a good place to win it back.
Wega çok güzel aldı topu.
Oh, that is a superb save.
Wega, Wega pas ver Wega, pas ver Wega. Sol kanattan Diaz'la geliyorlar şimdi.
Can they do something positive on the counter-attack?
Diaz çok süratli. Boder karşıladı onu. Boder'den sekiyor top.
And did just enough defensively.
Güzel.
Oh, he'll take us on.
Uzaklaştırdık. Selvi'de kaldı top.
Well, in actual fact, it ended up being a simple break for the keeper.
33 dakika sonra ilk defa geldiler kaleye. Onda da etkili olamadılar. İyi ki de olamadılar.
Well, the reported fee of around £55 million is, in my view, a good price. We know he has great ability, and he's so
McAllister kaptırdı topu. Henry.
Well, wait a
consistent.
Henry önü boş.
moment, Stuart. Look at what's happening.
Henry gidiyor. Henry karşı karşıya. Henry'nin dönen top 1-0 oldu.
Can't hold on to it.
60.
Second time.
dakika. Gollum Henry.
Goalkeeper error.
Gollum Henry.
When you look at this again, there's two things wrong defensively about this.
Henry böyle geldi. İlk şutu kaleci başarılı ama dönen top da boş kale.
First of all, the goalkeeper should not be carrying it into a dangerous area, and the defenders have to be sharper to get to the knockdown.
Henry topu filelerle buluşturuyor.
It's not good defending all round.
1-0 oldu. Top Watson'da Henry'e. Faul yok mu orada? Orada faul yok mu hakem?
Here's one to look forward to with us here on EA TV in the Champions League, the round of 16 first leg live.
Sol kanattan geliyor Diaz.
It's Liverpool.
Ortası Salah.
Opportunity here and a decent save.
Salvi. Salvi başarılı. Salah da değildi o zaten.
Full credit.
Ne Salah'sa artık. Memphis çıkıyor yerine. Bilmem kim girdi. Çok da sikim değildi.
A bit short with the clearance. Well, sometimes they come off for you, sometimes they don't.
Etkisiz bir şut, avuta çıkıyor top.
Sure.
Wega Makaleyni'nin önüne ters kanada gönderdi topu.
Released it nicely.
Makaleyni'den güzel kontrol.
And space to cross it.
Makaleyni. Makaleyni Wega'ya. Wega vurdu.
And that's a piece of goalkeeping you're going to see against.
Kaleciden korner.
Liverpool continue to attack with time against them here.
Vasquez Salah'a verdi. Salah içeriye Diaz'a. Diaz, McAllister.
This could square the game.
Kopoko şutu out.
But no, he's gone and missed it.
Well,
Wega, Makaleyni. Makaleyni 3 kişi arasında sıkıştı kaldı. Makaleyni çıkaramadı topu ve maçın son düdüğü geliyor.
That is the final whistle, and the hosts will go through.
Salford City Henry'nin golüyle Liverpool'u kupanın dışına itiyor.
that was unexpected, but they were excellent all over the pitch.
Tebrikler Salford City.
There were some outstanding displays, and the game plan worked brilliantly.
Bekle bizi kupa. Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın Salford taraftarları.
There is nothing quite like match day inside a football stadium, especially when there's so much on the line.
Bugün BSM Trophy çeyrek finalinde Grimsby Town'la karşılaşıyoruz.
Been intense, and now we just all to begin.
Hedefimiz şu an için yarı final. Ama asıl hedefimiz kupayı almak.
Welcome everyone on a perfect night with the floodlights beaming down.
Salford City başlıyor. Başarılar Salford City.
I'm Derek.
Başladı.
Danger is still there.
McLennan, Boder, Wega içeriye sokuldu.
Targets available, close comes in.
Ortası Dockers vuruyor. 1-0 oldu. 11. dakika Dockers'la 1-0 öne geçiyor Salford City.
1-0, and what a fast start they've made to this game.
İşte gol tekrar ekranlarınızda.
Well, here's the replay. Watch how he goes past his man with such ease, and it's just a change of pace, which makes it a fairly simple finish in the end.
Bomboş Dockers'ı unuttular orada. 1-0.
It's a really good goal.
Showing fine vision.
Wega yukarıya çıkarttı. McLennan 2-0 oldu. 17. dakika.
Here it is again, and it's a superbly weighted through ball to break that defensive line.
McAleny böyle geldi Wega'ya. Wega bekletmeden yukarıda bomboş McLennan'e.
And he makes no mistake with his finish. He showed a lot of composure there.
McLennan sadece dokunuyor. 2-0.
That's a very disappointing end to the move.
Kesiyoruz paslarını. Wega. Wega harika sıyrıldı hızıyla gene.
And he's through here.
Wega da ne yaptık lan? Vay ananı.
And the shot. Well, it might still work out for them.
Aha gol.
Oh, he's done it.
Offside.
Hang on. Offside is the verdict here.
Ulan arkadaş ya.
It's not going to stand.
Well, you can tell he thought he was onside here, but the assistant, I think, got it absolutely right.
Aşağıda Watson bomboş Wega. Yakıştı mı ya? Lan Wega'yı tanımasak, skor 2-0 olmasa şike mike diyeceğim yani. O derece şu anda.
What?
Tekrar bot. Wega çok güzel sıyrıldı.
And Vega has it now.
Wega ceza sahasına şutu 3-0. Dakika 31. Çok rahat, çok profesyonel Mr.
What they were looking for. Now he deserves to celebrate it.
Wega.
He goes past his marker so as possible.
Bu adam sağlak ve gollerinin yarısından çoğu sol ayak.
What a good goal. Well, that's just what he wanted. He today.
Enteresan bir yetenek gerçekten.
Blistering play and just...
Tebrikler Mr. Wega.
Let's play in the second 45.
Aa, ben bunların isimlerini nasıl okuyayım ya? Nerede enteresan adam var toplamışlar ha.
And gobbled up with ease by the keeper.
McLennan Wega'ya, Wega yukarıya ve gol. Henry attı. 4-0 oldu. Dakika 88. Ve maçın son düdüğü geldi.
There's the final whistle and the visitors move on.
Salford City yarı finalde Grimsby Town'u 4-0'la kupanın dışına gönderiyoruz.
It's gone a bit of a casualty, to be honest.
BSM Trophy yarı finalindeyiz.
Dominated pretty much from the start, and it left the result in little doubt.
Şimdi rakibimiz kim?
They've been full of confidence.
Onu beklemeye koyulacağız. Sonraki maçlarda görüşmek üzere. Salford TV ekranlarından ayrılmayın. İki maç eksiğimiz olmasına rağmen 5 puan fark var Portsmouth'la aramızda. Bugün ligin sonuncusu Cambridge'le karşılaşacağız. Cambridge'le 1-1 berabere kalıyoruz 90 dakika sonucu. Pek önemi yok. Lincoln City ile 1-1 berabere kaldık. Gene 1 puan. Çok üzülüyorlar lan. Yazık, kıyamam amına koyayım ya. <laughs> İyi, puan farkı hala güzel. Ligin orta sıralarındaki Stevenage takımı bizi 1-0'la geçmeyi başarıyor. 3 puanı alıyorlar. 80. dakikada Thompson'ın golüyle. Wega ile Salford City Teknik Direktörü Özel. Wega şu noktalara dikkat çekti. Bence taraftarımız Salford City soyunma odasında harika bir atmosfer oluştuğunu görebiliyordur. Bu durum oyuncular kadar hocaya da bağlı. Bence hocamızın en güçlü yönü onun herkesi bir araya getirme, organize etme ve aynı doğrultuda hareket ettirme kabiliyetidir. Zaten kupalar bu şekilde kazanılır. Adamı hasta etmeyin, siker bayıltırım. Arka arkaya puan kayıplarından sonra bir maç eksiğimizle beraber bir puan önündeyiz Portsmouth'un. Artık puan kaybına tahammülümüz yok. Salford TV ekranlarına hoş geldiniz sayın seyirciler.
A game of colossal importance and a stadium packed to the rafters.
Bugün Bristol Rovers'ı ağırlıyoruz sahamızda. Evet, oyuncular sahada yerlerini aldılar.
Football out of the very top drawer.
İlk düdük geldi.
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain,
Henry'nin vuruşuyla maça başlıyoruz. Başarılar Salford City.
One.
especially about... What do you anticipate seeing, Stuart?
Watson, Wega,
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
Wega, Wega kaleciyle karşı karşıya derken kaleci başarılı.
And that, for me,
Wega aldı topu.
Taylor with it.
Wega karşı karşıya Hendry'e bıraktı. Henry 1-0 oluyor.
There it is, and he could scarcely have had an easier finish.
16. dakika. Savunmaya yoğun presimiz. Hataya zorladık. Çabamız sonuç verdi. Aldık topu ve 1-0. Köşe vuruşu kullanıldı.
Can he deliver it with accuracy?
Kafalardan seken top. Aman aman.
Decent effort, but the keeper read it all the way.
Az farkla dışarıya gitti. İyi ki de dışarı gitti.
Thank you, Alex.
McLennan. Wega rakibinden sıyrıldı.
This might be ideal for the counter.
Wega bu rakibinden de sıyrıldı. Wega bu ikisinden de sıyrıldı. Wega ilerliyor. Wega Watson'a bıraktı. Watson'ın dokunuşu 2-0 oluyor. İlk yarının sonlarına girerken farkı 2'ye çıkartıyoruz. Wega 80 metre top sürdü. Herkesi geçti. Güzel bir asist. Rahat bir gol. 2-0. Ward. Collins. Collins'ten güzel.
He fancies it. Well, it wasn't a taxing save.
Selvi için kolay top. Her zaman böyle etkisiz vuruşlar yapın. Çerçeveyi bulmayan vuruşlar yapın. Teşekkür ediyoruz. Wega topu önünde buldu. Sağ kanattan yardırıyor Mr. Wega. Mr. Wega aşağıya yöneldi. Wega arka direğe doğru kaldırdı topu. McLennan kaleci.
Instinct from the keeper.
Ashley'nin pası Wega'ya ama maç bitiyor.
And there it is, the final whistle. The home fans are going to be happy with this result.
Salford City 3 puanı 2 golle alıyor Bristol Rovers karşısında. Puan farkını tekrardan 4'e yükselttik.
Well, in the end, wasn't it? They controlled the middle of the park well. Going forward, exciting play too.
Tebrikler Salford City. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
It's a good result for them.
Salford ekranlarından ayrılmayın.